Merhabalar efendim. Hastalıktan eser kalmadı. Seyyid Abdülhakim Arvasi Hazretlerinin yeğeni Faruk Bey anlatıyor. Balkondan taş zemine düşmüştü bizim Nevzat. Süratle aşağı inip koma halinde hastaneye yetiştirdik. Az sonra ayılıp bildi kendisini ama kaybetmişti akli melekesini. Çok tabiplere gösterdik, ümit yok dediler. Çaresiz efendiye gidip arz ettik. Bana getirin buyurdu. Götürüp şefkatli kollarına teslim ettik. Vaktaki kavuştu o büyük gözlerinden çıkan nur ve şuaya. Kavuştu şifaya. Kalmadı o hastalığından ne iz ne de eser. Hatta avukatlık yaptığı uzun seneler. Bir de bu zatı çok seven İlyas Efendi vardı. Ayvan Sarayı'nda marangozluk yapıyordu. Bir gün yaşlı bir kadın geldi dükkana. Kapı pencere siparişi verdi. İlyas Efendi sordu ona. Nasıl bir şey istiyorsun? Tek odalı bir evim var dedi kadın. İlave bir oda yaptırıyorum. O ikinci odayı kiraya verip geliriyle geçinip gideceğim dedi. Peki ya ödemesi? Kira paralarından ödeyeceğim. Kesin cevap veremedi. Yarın gel konuşuruz dedi. Maksadı efendiye sormaktı. O gün gitti dergaha, oturup dinledi sohbeti. Ancak unuttu soracağı şeyi. Büyük veli bir ara döndü İlyas Efendi'ye. İşlerin nasıl? İyidir efendim. Yine hatırlamadı. Müşteri geliyor mu? Hamdolsun işsiz kalmıyoruz. Bir şey sipariş veren oldu mu? Yine hatırlayamadı. Hayır efendim olmadı. Buyurdu ki bugün gelen o kadının işini hallediver. Fi emanillah efendim.